Elem tara ilel mele'i min beni İsrail'e min ba'di Musa. Musa Aleyhisselam'dan sonra Musa Aleyhisselam'dan sonra bir halk, meleği kelimesi halk, e, min ba'di Musa Aleyhisselam'dan sonra izgalu dediler li nebiyyin, Yuşa Aleyhisselam'a, rivayet Yuşa Aleyhisselam'a, lehum, yani kendilerinin peygamberi olan Yuşa Aleyhisselam'a ib'aslena meliken, bize bir komutan tayin et. Yani bizim başımızda bir ordu komutanı olsun. Nukatil fi sebilillah. Onlara musallat olan düşmanlar vardı. Düşmanlar vardı. Bir nevi e, onlar bir ittifak kurdular. Yani e, peygambere gittiler. Bize bir komutan tayin et. O komutanın etrafına bütün herkes toplansın. Bir olalım, dağınık olmayalım. E, tek vücut olursak düşmanı alt ederiz, düşmanın haddini bildiririz. Nukatil fi sebil. Allah İslam alemine birlik dirlik nasip etsin. Ee, Müslümanların efendim böyle e, hepsinin bir araya geldiği bir komuta altında ordular kurulsun inşallah ve adaleti tesis edecek izzetleri Allah nasip etsin. Nukatil fi sebili. Allah yolunda savaş edelim. Kale. Hel aseytum in kütübe aleykumul qital. Savaş size farz kılınırsa asi asi olmayasınız, yani asi olursunuz. İnsanın tabiatında var. Ee, yani zoru görünce kaçmak. Onlar dediler ki Ella tukatilu, sonra savaşmazsınız. Bu pek hoş olmaz. Kalu. Ve ma lena ella nukatile fi sebil. Yani biz Allah yolunda niye savaşmayalım? Ve kad uhricna min diyarna, bir, yurdumuzdan sürgün edildik. Ve ebnaina, evlatlarımızdan kopartıldık. Yani başımıza getirmedik, zulüm bırakmadılar bu kafirler. Mahvettiler, perişan ettiler. Efendim bize bir komutan tayin et, bir araya gelelim. Efendim bu küffar alemin haddini bildirelim. Felemma kutibe aleyhimul qital. İşte dünyanın başı da ortası da sonu da aynı. Ne zaman ki onlara savaş, efendim gidin hadi bakalım. Şu şunların haddini bildirin. Tevellev, yüz çevirdiler. İlla kalilen minhum, çok azı efendim sebat etti. Haramların en büyüklerinden bir tanesi de ve tevelli yevmez zahfi, savaş alanından kaçmaktır. Yani düşmanı düşmanın önünden kaçmak. Bu çok büyük günahtır. Vallahu alemun biz zalimin. Allah zalimleri bilir.